Sayın yarışseverler, yetmiş sekizinci Gazi Koşusu'na katılacak üç yaşlı safkan İngiliz tayları koşunun yapılacağı çim piste çıkıyor. Sayın Mustafa Kastar'ın bir numaralı Armen isimli tayı Bekir Gökçe ile, Sayın Osman Hattat'ın iki numaralı Express isimli tayı Yemen Tunç'la, Sayın Hacı İpek'in üç numaralı El Salvador isimli tayı Fuat Çakar'la, Sayın Vural Çakım'ın dört numaralı Fiorito isimli tayı Saadettin Boyraz'la, Sayın Kaya Erkul'un beş numaralı Grass Storm isimli tayı Selim Kaya'yla, Sayın Hamdi Çadırcıoğlu'nun altı numaralı Hücum isimli tayı Süleyman Aktı'yla, Sayın Celalettin Alkan'ın yedi numaralı Kaneko isimli tayı Yalçın Akaç'la, Sayın Atilla Özsoy'un sekiz numaralı Kara Kartal isimli tayı Ahmet Atçı'yla, Sayın Hasan Ölçer'in dokuz numaralı Kara Fatih isimli tayı Ertuğ Cankılıç'la, Sayın İsmail Hazar'ın on numaralı Labrador isimli tayı Erhan Yavuz'la, Sayın Gülay Taşkıran'ın on bir numaralı Maldiya isimli tayı Akın Özdeniz'le, Sayın Halit Milli'nin on iki numaralı Maya Veys isimli tayı Orhan Sezik'le, Sayın Fikret Kaya'nın on üç numaralı Nuh Baba isimli tayı Niyazi Konuk'la, Sayın Mehmet Yıldız'ın on dört numaralı Orfeo isimli tayı Gürkan Oker'le, Sayın Aydoğan San'ın on beş numaralı Sabırlı isimli tayı Halis Karataş'la, Sayın Müthiş Ölçer'in on altı numaralı Yavuz Star isimli tayı Arslan Birdal'la, Sayın Ali İhsan Kaya'nın on yedi numaralı Hanım Kız isimli tayı Nurettin Şen'le, Sayın İlyas İlbey'in on sekiz numaralı In Time isimli tayı Onur Öztürk'le, Sayın Erkut Ersever'in on dokuz numaralı Made in Turkey isimli tayı Nuri Çölen'le, Sayın Oktay Serici'nin yirmi numaralı New Orleans isimli tayı Mehmet Kaya'yla, Sayın İlyas İlbey'in yirmi bir numaralı Septo isimli tayı Engin Yalçın'la, Sayın Tarık Aydın'ın yirmi iki numaralı Wildfire isimli tayı Barış Kurdu'yla bu yılki Gazi Koşusu'na katılacak. Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve yetmiş sekizinci Gazi Koşusu başladı. Wildfire start verildikten sonra grubun iki boy kadar gerisinde kalırken orta kulvardan gelen bir numaralı Armen liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkarmıştı. Onun dışından sekiz numaralı Kara Kartal şimdi artırdı geldi, ona yakaladı. Bu ikilinin bir buçuk boy kadar gerisinde orta kulvarda üç numaralı El Salvador, yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda dördüncülükte yedi numaralı Kaneko'yu izliyorum. iki buçuk boy kadar geride dış kulvarda on sekiz numaralı In Time. Hemen içinde on dört numaralı Orfeo, yarım boy kadar geride iç kulvarda altı numaralı Hücum. iki boy gerisinde on numaralı Labrador, içinde on iki numaralı Maya Weiss, bir buçuk boy kadar geride yirmi bir numaralı Septo, onun hemen içinde on altı numaralı Yavuz Star, iki buçuk boy geride yirmi numaralı New Orleans, dışında on üç numaralı Nuh Baba, iki buçuk boy kadar geride iç kulvarda on yedi numaralı Hanım Kız, onun dışında on dokuz numaralı Made in Turkey, iki boy kadar geride dış kulvarda Express, içinde dört numaralı Fiorito, dört boy geride on beş numaralı Sabırlı, dört boy gerisinde beş numaralı Grasstorm, iki buçuk boy kadar geride yirmi iki numaralı Wildfire, on iki boy gerisinde dış kulvarda on bir numaralı Maldiyası arasında, iç kulvarda dokuz numaralı Kara Fatih sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru gelirken iç kulvarda bir numaralı Armen koşudaki liderini korurken iki boy kadar geride ikincilikte sekiz numaralı Kara Kartal onu takip ediyor. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda yedi numaralı Kaneko izliyorum. Onların iki boy kadar gerisinde dördüncüyle hücum girmeye çalışıyor. Onun dışında on dört numaralı Orfeo'yu da izliyorum. Bir boy kadar geride dış kulvarda on iki numaralı Maya West, içlerinde on altı numaralı Yavuz Star, daha sonra on numaralı Labrador, bir boy kadar geride iç kulvarda on yedi numaralı Hanım Kız, dışında New Orleans, daha sonra dış kulvarda yirmi bir numaralı Septo, içinde iki numaralı Express sırasıyla son sekiz yüz metreye girdikten sonra bir numaralı Armen dört boya kadar çıkardı farkı. İkinciyle orta kulvardan yedi numaralı Kaneko girmeye çalışıyor. Onun içinden de şimdi üç numaralı El Salvador'un ataklarını izliyorum. iki boy kadar geride altı numaralı hücum sırasıyla son altı yüz metreye girildikten sonra bir numaralı Armen koşudaki lider sürdürüyor. iki boy kadar gerisinden dış kulvardan şimdi on numaralı Labrador atak yapıyor orta kulvardan. üç numaralı El Salvador içeriden yedi numaralı Kaneko atak yapıyor dışlarından. Maya Weiz'in de çabalarını izliyorum. Son dört yüz metreye girdikten sonra dış kulvarda üç numaralı El Salvador geldi içeriden. yedi numaralı Kaneko dışarıdan da Maya Weiz atak yapıyor orta kulvardan da Yavuz Star'ın ataklarını izliyor. İç kulvardan Kaneko liderliği farkı iki boya kadar çıkardı içeriden. Yavuz Star atak yapıyor yarım boy kadar. Kaneko lider içeriden Yavuz Star geliyor. Kaneko önde içeriden. Yavuz Star geldi, liderliği aldı. Farkı bir boy kadar çıkartan Yavuz Star yetmiş sekizinci Gazi Koşusu'nu kazandı. yedi numaralı Kaneko ikinci, on beş numaralı Sabırlı üçüncü oldu. Maya ve El Salvador arasındaki dördüncülüğü varış hakemleri belirleyecek. Yetmiş sekizinci Gazi Koşusu'nu Sayın Müthiş Ölçer'in on altı numaralı Yavuz Star isimli tayı Arslan Birdal'la kazandı.
Atamızın anısına gerçekleştirilen yetmiş sekizinci Gazi Koşusu'nu Müthiş Ölçer'in sahibi olduğu, Hasan Ölçer'in yetiştirdiği on altı numarayla ve Arslan Birdal'la start alan Yavuz Star kazandı. iki bin dört yılı Gazi şampiyonu, yetmiş sekizinci Gazi Koşusu birincisi Müthiş Ölçer'in sahibi olduğu on altı numaralı Yavuz Star oldu. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterimiz Sayın Kemal Nehrazoğlu, at sahibi Müthiş Ölçer'e bugünün en önemli kupasını, Gazi Kupası'nı takdim edecekler.
Ay maşallah.
<laughs> Yardım edelim mi efendim?
Biliyorum. Evet, evet lütfen.
<laughs> Tamam.
Buyurun şöyle.
Gel.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer adına size Gazi Kupası'nı takdim ediyorum.
Tamam. Bunu bilmem.
Ee, gerçekten çok büyük heyecan, heyecan duyulacak bir şey.
Ben tutayım mı ben?
Ee, güzel bir yarış oldu. Favoriydi atınız, kazandı. Bundan sonra da kendisine, sizlere başarılar diliyorum. Cumhurbaşkanımız adına bu kupayı size takdim ediyorum.
Teşekkür ederim.
Evet, sizi de kutluyoruz efendim. Sizin de büyük emeğiniz olduğunda kuşku yok.
Efendim, çok çok teşekkür ederim. Bu kupanın e, yükü çok ağır. E, bu kupa hepsinden çok önemli. E, millet olarak sadece bu e, kupaya, bu yarışa bu ismi verdik. Ödevlerimizi de çok iyi yapmak isterdik. Ama inşallah e, bundan sonraki e, yaşamımızda millet olarak ödevlerimizi, atamızın bize verdiği ödevleri başarıyla yerinize getireceğimize inanıyorum. Çok mutluyum efendim.
Çok teşekkürler.
Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ayrıca, ayrıca e, geçen hafta Babalar Günü'nde babamın yanına gitmemiştim. Özellikle kaçtım. İnşallah kupayı babama Babalar Günü hediyesi olarak götüreceğim.
Bravo, bravo. Çok güzel.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Nereye gittiğini bilen bir atlı, herkes ona yol veriyor. O atlının mutfağında çok önemli bir isim var. Hocamız Mehmet Ali Beycan. Mehmet Ali Beycan ve ekibine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Kupa her şeyden çok onun için.
Mehmet Ali Bey, kutluyoruz gerçekten.
Tarım ve Köy İşleri Bakanımız Profesör Sayın
Evet.
Evet.
Sami Güçlü de az önce ismi geçen
Tebrik ediyorum.
Birdal.
antrenör Mehmet Ali Beycan'a
Birdal'ı da kutlayalım.
Ben devam etmek istiyorum aslında ama.
Birdal gel bakalım.
şildini takdim edecekler.
Aslan sana sıra gelmeden bitti.
Efendim teşekkür ederim.
Tarım Bakanımız jokeyimizi de tebrik ediyor. Antrenörümüz Mehmet Ali Beycan'a bir şilt takdim ediliyor.
Antrenör isim neydi? Evet.
Tarım ve Köy İşleri
Mehmet Ali Bey.
Çok teşekkür ederim efendim.
Bakanımız Profesör Sayın Sami Güçlü
Saygılar sunuyorum efendim.
Size
tarafından.
Aslan sana sıra gelmedi.
ne kadar
Nasıl olacak?
Olsun Müthiş abi.
efendim biraz önce
Biliyorsun duygularımı.
Biliyorum Müthiş abi.
Evet.
bu koşuyu kazanan Sayın Müthiş Bey açıklamayı yaptı.
Tebrik ederim abi.
Esas mutfakta çalışanları unutmamak lazım. Ben kendisini tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim efendim.
Evet, başarılar.
Bu anlatılmaz bir mutluluk. Ee, yalnız benim değil, tüm ekip arkadaşlarımın seyisinden, jokeyinden, nalbantına söyleyemediğim, unuttuğum isimler kusura bakmasın. Bir ekip çalışması, sonsuz bir mutluluk. İnşallah devamı gelir. Atımızı Allah nazardan esirgesin. Herkese nasip etsin.
Kutluyoruz.
Devamını diliyoruz. İstanbul Valisi Sayın Muammer Güler de bu büyük başarının ortaklarından jokey Arslan Birdal'a şildini takdim ediyor.
Evet. Suriye Tarım Bakanı. Evet. Evet. Evet, Sayın Genel Sekreterimiz Kemal Bey hemen.
Benim teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Teşekkürler efendim. Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederim efendim.
yetmiş
Evet.
Sağ olun.
sekizinci Gazi Koşusu'nu, atamızın anısına gerçekleştirilen bu koşuyu
Başkanım teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz efendim. Hepiniz
Suriye Tarım
Müthiş
hoş geldiniz.
Bakanı.
Ölçer'in sahibi olduğu on altı numarayla start alan Yavuz Star Arslan Birdal'la kazandı.
Sağ olun efendim.
yetmiş sekizinci Gazi şampiyonu Yavuz Star oldu.
Sen elindekini bırak.
Evet.
Bunu alır mısın? Beycan abi.
Bir de seyircilere dönelim.
Tamam abi.
İşte kupanın kaldırıldığı o önemli an. Yarışseverlerin coşkusuna tanık oluyoruz. Tebrikler. Hız, güç, başarı ve şans. Bu sene Yavuz Star'dan yana oldu. iki bin dört yılı Gazi şampiyonu, Müthiş Ölçer'in sahibi olduğu on altı numarayla start alan Yavuz Star oldu.